İstanbullu kuyumcunun hayvan sevgisi felçli kedilere umut oldu. Agop Kuyumcuoğlu'nun felçli bir kedi için yaptığı yürüme aparatı sosyal medyada büyük ilgi gördü. Bu yürüteçler sayesinde onlarca felçli kedi hayata tutundu.
Hayvan buraya oturuyor. Buradan da ayaklarını çıkarıyor, ön ayaklarını. Arka ayaklarını da buraya dayıyor. Tıkır tıkır koşuyor, yürüyor.
Bu kedilerden bazıları hastalıktan, bazıları da bir kaza sonucu yürüme yeteneğini kaybetti. Engelli kedilere yardım eli İstanbul'dan uzandı. Kuyum ustası Agop Kuyumcuoğlu'nun öyküsü felçli kedisi olan bir arkadaşının evinde başladı.
Bir gün onlara gittiğimde bu yürüteci gördüm. Bu yürüteç olursa üstüne koyuyoruz. Tıkır tıkır hayvan kendi hayatını idame ettirebiliyor dedi. Dedim ki yani peki niye Türkiye'de yok? Yok dedi. Bulunmuyor. Durdum durdum. Peki dedim ben böyle bir şey yaparsam size yarar mı? Siz ne diyorsunuz dedi. Yani yaramaz olur mu? Kaç tane isteyen insan var? Kaç tane bulamayan mağdur olan can var dedi.
Bunun üzerine el sanatlarındaki ustalığını felçli kediler için kullanmaya başladı. Yaptığı yürüteci sosyal medyada paylaşınca talep de çoğaldı.
Bir paylaştım. Meğer ne kadar ihtiyaç varmış. Yani 60-70'in üzerinde istek var. Daha barınaklardan istiyorlar. Nasıl çıkacağız bu işe falan, ne yapacağız?
Agop Kuyumcuoğlu kendi mücevher atölyesinde haftada 3 yürüteç üretiyor. Bunları da ücretsiz olarak ihtiyaç sahiplerine gönderiyor. Ona çalışmalarında arkadaşları da destek veriyor. Agop Usta'nın yaptığı yürüteçler Anadolu'nun her köşesinde felçli kedilere umut oluyor.